Arkadaşlar, Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da kırışıklık aracından bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen yapalım. Ardından şöyle kırışıklık aracımızla bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Ve buradan da renklendirmesini yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.